Herkese selamlar sevgili dostlar. Bu videoda gördüğünüz üzere Xiaomi 11 Ultra incelemesi yapacağız. Şöyle bir inceleme olacak. Yani benim görüşlerimi aktardım. Telefonun artılarını, eksilerini söylediğim bir inceleme olacak. Çünkü normal incelemeler zaten piyasada çok bulunuyor. Ben 30 gündür, bir aydır bu cihazı kullanıyorum. Ve yani şu an, yani ilk o videonun başında söylüyorum ama cihazdan memnunum. Cihaz hani ultra bir cihaz, yani ultra cihazlar ne oluyor? Firmanın her şeyin en iyisini koyduğu cihazlar oluyor. Yani özellikten sakınmıyorlar. Her şeyin en iyisini koyalım, ortaya bir cihaz çıkaralım anlamında yapıyorlar. Ama ultra cihaz olması bu cihazın kusursuz olduğu anlamına geliyor mu? Hayır tabii ki de. Hatta gözüme çok çok fazla batan eksileri var. İki tane aslında bunlar. Ama onun dışında birkaç tane eksisi var. Bunlardan bahsedeceğim. O zaman videoya geçelim. Evet, şimdi tasarımdan başlayalım. Tasarım ve yani kullanılan malzeme kalitesi genel olarak bunlardan başlayacağım. Artı ve eksilerinden gideceğim yine. Telefonumuz tasarımda Ultra'nın hakkını veriyor. Ultra kelimesinin hakkını veriyor. Önümüzde en dayanıklı camlardan birisi Corning Gorilla Glass Victus. Hatta Android tarafında en iyisi Corning Gorilla Glass Victus kullanılıyor. Yanlar alüminyum, arkası da sevgili dostlar alışık olduğumuzun dışında seramik. Yani cam, metal, işte onun dışında plastik değil. Seramik nasıl hissettiriyor derseniz şöyle hissettiriyor, cam gibi hissettiriyor. Yani bir farkı yok ama camdan daha dayanıklı ve çizilmeye de dayanıklı. Parmak izi bırakıyor. Yani hemen bu soru aklınıza gelmiştir. Zaten ben birazcık kullanıcı dostuyum. Aklınıza gelen sorulardan giderim. Yani parmak izi bırakıyor telefon. Ondan da bahsedeyim. O yüzden alacaksanız bence beyazını alın. Hatta ben beyaz almıştım. Sonra bazı şeylerden dolayı siyah değiştirmek zorunda kaldım. Stokta kalmadı vesaire vesaire. Şimdi tasarım anlamında şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi malzeme kalitesi anlamında kusursuz diyebilirim cihaza direkt olarak. Ama tasarımda en büyük dezavantajı bu cihazın ne? Tabii ki de ağırlığı. 234 gram bir ağırlığı var. Yani telefon çok ağır. Yani çok ağır derken aslında alıştınız mı pek bir sıkıntı olmuyor. Oyunlarda vesaire şöyle tutarken şu arka kamera çıkıntısı bazen sıkıntı yaratabiliyor. Tabii kılıfla bu birazcık daha azalıyor. Bundan bahsedeyim. Tabii nasıl bir kılıf aldığınıza da bağlı sevgili dostlar. Tasarımda dediğim gibi en büyük dezavantajı ağırlık. Ağırlık dışında tasarımı nasıl, şöyle söyleyeyim. Telefonu elinize tutarken şu yanlar kavisli olduğu için şu inceliğe bakın. Şöyle göstereyim, birazcık odaklasak güzel olacak. Yani telefon aslında çok ince bir telefon yanlardan. Üstten ve alttan kalın ve şu kamera modülü. Ama zaten telefonu yanlardan tuttuğumuz için telefon gerçekten elde çok ince hissettiriyor. Bunu söyleyeyim size. Tek dezavantaj ağırlık. Bunun dışında tasarımda yani burada tabii kamera kısmına bahsedeceğim. İki tane kameramız bulunmakta. Arkada bir tane ekranımız var. Şöyle iki kere de çift flash'ımız var. Onun dışında Şurada da bir periskop lensimiz var. 120x zoom yapıyor ve kaliteyi gerçekten tabi 120x'te bozuyor. Ama 10x'te 5x'te bozmuyor. 50x 60x gayet güzel gidiyor ve ondan sonra birazcık daha bozmaya başlıyor. Zaten ben kamera kısmında zaten şeylerden bahsedeceğim. Hatta kamera için özel bir video yapmayı düşünüyorum bu telefona. Çünkü yetmez. Gerçekten çok fotoğraf çektim ben bu telefonla. Şu arkada bir adet daha mikrofonumuz bulunmakta, görüyorsunuz. Onun dışında şurada mikrofonumuz var ve şurada var. Şöyle göreyim, 3 tane var. Altta sim kart girişi, tabi USB Type-C, hoparlörümüz var. Hoparlörlerden de bahsedeceğim. Bu telefon zaten şöyle söyleyeyim size. Kamera, ses ve ekran telefonu yani. Aslında telefondaki en önemli şeyler bunlar. Ha tabi performans da var ama performansta dezavantajları var. Harman Kardon ses sistemine sahip, bunu görüyoruz. Onun dışında yine bir hoparlörümüz var. Stereo hoparlörlere sahip. Onun dışında kumanda olarak kullanmak için kızılötemiz var. Yanlarda güç tuşu, ses açma kısmı. Burada parmak izi yok. Ekranın içinde gömülü. Diğer tarafta da, sol tarafta da hiçbir şey yok. Şimdi sevgili dostlar, ekrana gelelim. Ekranda aslında hiç kusur yok. Şöyle söyleyeyim size, artı eksiden gidiyorum dedim ya size. Telefon 6.8 inç ekranı var. 6.8 inç olması çok büyük olduğu anlamına geliyor mu? Geliyor. Ama şu anlamı bir de şöyle bakalım. Telefon ekranı kavisli ve neredeyse sıfır çerçeve olduğu için bir Poco F3 ya da bir Xiaomi 11 TL telefon aynı boyda. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Şöyle ekranda hatta bakalım, açalım. Tabii benim telefonum değil şu an. Şöyle göstereyim yani. Telefon ekranı büyük ama dediğim gibi telefon kendisi çok da büyük değil yani. 6.67 inçe alıştıysanız gayet iyi bir şekilde kullanırsınız. Onun dışında ekranda her şeyin en iyisi var. 120 Hz AMOLED. Onun dışında 1700 nits parlaklığa kadar çıkıyor. Yani hiçbir şeyden kaçınılmamış burada. Şu Quad HD şeyden bahsetmek istiyorum. Yani 2K çözünürlükten bahsetmek istiyorum. Ben Full HD'de kullanıyorum. Niye? Çünkü arada çok fark görmüyorum. Onu söylemek istiyorum. Biraz daha keskinlik katıyor. Çok takıntılıysanız Quad HD'yi alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Ama koyulmasa da olur yani. Hala telefonlarda Quad HD'yi ben gereksiz bulan tayfadanım. Yani onu söyleyeyim. Ama koymuşlar mı? En iyisini koymuşlar. Tamam. Sıkıntı yok. Tabi telefonda 4K falan da var. O tamamen bence gereksiz bir şey. Yani onu da söyleyeyim. Quad HD bile gereksiz diyorsam zaten 4K'ya her şekil gereksiz derim. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Telefon ekranı gerçekten çok güzel. Bir şey seyrederken zaten çok yani çerçevesiz bir telefon. Onun dışında ekran çok canlı. Renkler çok güzel. Her şey akıcı. O yüzden yani bir şey izlerken ya da oynarken çok güzel hissediyorsunuz. Onu söyleyeyim size, çok keyifli. Bundan bahsedeyim. Ekranda böyle.
Sevgili dostlar, sırada performans var. Performans anlamında size ne söyleyeceğim bakalım. Şimdi performans anlamında cihazda her şeyin yine en iyisi var. Tabii şöyle söyleyeyim, en iyisi diyorum ama dönemine göre, çıktığı zamana göre Snapdragon 888 o zaman en üst düzey işlemciydi. Bu telefon incelemesi geç bir inceleme. Onu hesaba katın bu arada. Onu söylüyorum. Yani 888 var. Onun dışında 12 GB RAM var. 256 GB depolama var. UFS 3.1 hızıyla aynı zamanda, yani bir şey mesela dosya indirirken hafızaya daha hızlı yazıyor. Yani bilgisayar kullanıcılar için şöyle söyleyeyim, SSD gibi düşünebilirsiniz. Onun da en son sürümü bulunmakta. Ama büyük bir amamız bulunmakta. Kullanıcı deneyimlerime tamamen bakarak söylüyorum. Bunu genelde inceleme kanalları söylemez. Çünkü direkt olarak sayılardan gidiyorlar. Tamam, telefonun işlemcisi çok iyi. RAM'i falan da çok iyi. 8-12 GB RAM var. Bende 12 GB RAM var hatta. 256, 512 GB dahil. Yani her şey kağıt üzerinde çok mükemmel. Ama sevgili dostlar, cihaz ısınıyor. Isınıyor derken gerçekten ısınıyor. Bunun bir dezavantajı var, bir de artısı var. Ondan da bahsedeceğim bu arada. Cihaz sevgili dostlar, yani ne yaparsanız yapın çok ısınıyor. Yani arayüze gezerken tabi ısınmıyor. Oyundayken çok fotoğraf video çekerseniz cihaz ısınıyor. Bundan bahsetmek istiyorum. Özellikle yaz aylarında size bayağı bir el terlemesi yapar bu cihaz, çok ısınıyor ve ısınınca cihazın parlaklığı otomatikmen düşüyor. Yani parlaklık düşmesini de çok istemiyoruz çünkü özellikle güneş ışığı altında sıkıntı yaratıyor. Parlaklık da düşüyor ama ben öyle şu an çok düşük bir parlaklık görmedim. Güneş ışığı altında çünkü onu sensörleriyle algılıyor sevgili dostlar. O şekilde ısınması böyle ısınıyor. Çünkü şöyle diyeyim size, Snapdragon 888, onun dışında 8 Gen 1'li tüm cihazlar ısınıyor. Yani ısınmayan bir cihaz yok. Eğer bu iki işlemciden birini düşünüyorsanız kesinlikle yani ısınmayı göz önüne alacaksınız. Ancak bir avantajı bulunmak, telefondaki soğutma sistemi gerçekten çok iyi. Çok hızlı ısınıyor, çok hızlı soğuyor. Onu söyleyeyim. Yani ara veriyorsunuz oyuna mesela, hemen soğumaya başlıyor. Çok hızlı bir şekilde soğuyor. Bundan da bahsedeyim. Telefonda yani en güçlü işlemcilerden biri olması çok uzun süre oyun oynayacağınız anlamına gelmiyor. Bunu da söyleyeyim size. Yani oyunlara arada sıra ara vermeniz lazım. Ayarları kısmanız gerekli. Bunu da söyleyeyim size. Sevgili dostlar, hemen kameralara gelelim. Şöyle söyleyeyim, dönemin en iyi kameralarından birine sahip olan, hatta DxOMark'ta birinci sıradaydı döneminde. En iyi kameraya sahip olan cihazı elimde tutuyorum şu an gördüğünüz üzere. Kameralar konusunda diyecek hiçbir şeyim yok ama bir tane çok büyük bir eksiden bahsedeceğim. Çok büyük bir eksi. Onu da ilerleyen dakikalarda bahsedeceğim. Yine kameralar şöyle. Ana kameramız 50, geniş açımız 48, diğer kameramız da 48 megapiksel. Şu yaklaşan periskop kameramız. Bu kamera bu arada kendi içinde hareket ediyor. Yani normal hani kameralar olur ya, yaklaşır geri gider. O şekilde hareket ediyor. Ondan bahsedeyim size. Onun dışında kameramızda şuraya yanıp söneni görüyorsunuz. Çoğu incelemede bahsedilmez.
Nedir bu? Lazer otofokus. Yani cihazın daha hızlı odaklamasını sağlayan bir kameramız. Kamerada şundan bahsetmek istiyorum özellikle. Normal cihazlarda şu olur. Ana kameramız çok güçlü olur. Ancak diğer kameralar öylesine süs diye koyulur. Hatta böyle 4 kameralı cihazlar falan var. Ancak bu cihazda bu mevcut değil. Ben geniş açı çekim yaparken ilk defa bu kadar zevk aldım. Bunu söyleyeyim size. Geniş açıda çok güzel çekimler yapabiliyor. Yani geniş açıyı da öylesine koymamışlar bu cihaza. Bundan bahsedeyim. Onun dışında zoom konusuna zaten ben kamera için ayrıyeten bir inceleme yapacağım. Yani sadece video ve fotoğraflardan oluşan bir videom olacak. Yani onun dışında 5x zoom, 10x zoom, 20x zoom, 120x zoom tarzı paylaşımlar yapacağım aynı karelerden. Çok güzel bir inceleme olacak. O anda eğer çıktıysa üstten ya da alt açıklamalar kısmından gidebilirsiniz şu an. Bundan sonra onu çekeceğim, onu düşünüyorum. Şöyle bahsedeyim, kameralar çok iyi, yani kameraya diyecek bir şey yok. Ancak ön kameraya gelirsek tüm Xiaomi cihazlarda olduğu gibi sevgili dostlar, ön kameramız leş sevgili dostlar. Ön kameramız çok kötü. 20 megapiksel bir ön kameramız var. Tabi megapiksele hiçbir şekilde bakmayın sevgili dostlar. Ön kameramız kötü. Çok kötü derken şöyle çok kötü. Kötü mü? Kötü değil. Ancak üst düzey bir cihaza yakışmıyor. Xiaomi ön kameraya çok önem vermiyor. Ama bunu şuradan arkadan direkt ben arkadan çekiyorum hatta fotoğrafları. Arka ekran sayesinde bu sorunu giderebiliyoruz. Bunu söyleyebilirim çok rahat bir şekilde. O yüzden ön kameraya çok bağlı kalmıyorum. Galiba Xiaomi ön kameraları sadece görüşme için vesaire koyuyor. Selfie için koymuyor. Ben buradan bunu anladım yani. Çünkü hala ön kameraya Xiaomi önem vermiyor. İnşallah yarın bir gün önem verir. Sevgili dostlar, parmak izi okuyucusundan bahsedelim. Parmak izi okuyucumuz hızlı mı? Hızlı. Yeterli mi? Yeterli. Ama şöyle bir durum var. Şu an en üst düzey cihazlarda bulunan ekran içi parmak izi okuyucularla aynı hızda değil. Yani bir tık daha yavaş işliyor. Çok azıcık. Tabi bu size şey yapar mı? Dezavantajı var mı? Hayır, yani gayet hızlı açılıyor. Ancak bazen sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz buna. Şu an hiç yaşamadım. Ama arada bir sırada teklemeler, tüklemeler oluyor. Yani yanda bulunan ya da işte cihazın başka bir yerine bulunan parmak izi okuyucu kadar hızlı çalışmayabiliyor bazen. Bazen de çalışıyor, onu söyleyeyim. Yani parmak izi okuyucusu konusunda 10 üzerinden 8 veririm. 10 üzerinden 10 veremem. Samsung'un ya da diğer cihazların parmak izi okuyucuları daha iyi. Ekran içinden bahsediyorum bu arada. Xiaomi zaten diğer konularda çok hızlı. Onun dışında ben zaten şeyi kullanıyorum. Yüz tanımayı kullanıyorum. Yüz tanıma zaten ışık hızında cihazı açıyor. Yani şöyle güç tuşuna basıyorum. Direkt açılıyor yani. Onu söyleyebilirim. Yüz tanımada hiçbir sıkıntı yok.
Sevgili dostlar, şarj ve pil konusunda şöyle söyleyeyim. Telefonda 5000 mAh bir pil bulunmakta. Gayet büyük bir pil. Ancak ya pil konusunda çok mu iyi derseniz ortalama diyebilirim. Ya 11T ve Poco F3'e göre pil konusunda bir tık daha aşağıda. Ben bu iki cihazı kullandım. Ancak çok mu aşağıda? Hayır değil. Şöyle diyeyim, ben ilk gün bu cihazı kullandığımda pil su gibi bitti. Dedim ki ben bu cihazı niye aldım o kadar. Ondan sonra birkaç gün sonra oturdu tuhaf bir şekilde ve şu an normal bir cihaz gibi pili gidiyor. Yani iyi mi? Değil. Kötü mü? Değil. Ortalama. Bunu söyleyebilirim. Bunun dışında 67 Watt şarjla beraber ne oluyor? 0'dan 100'e 36-40 dakika arasında şarj oluyor. Bunu da söyleyebilirim. Şarjdayken ısınıyor mu derseniz tüm cihazlar gibi şarjdayken ısınıyor sevgili dostlar. Isınmama gibi bir durum yok. Hızlı şarj bu nasıl olsa. Onun dışında sevgili dostlar çok bahsetmeyeyim. Wi-Fi, Bluetooth bunlar işte USB Type-C vesaire bunlar zaten en üst düzey bulunuyor zaten cihazda. Onlardan çok bahsetmeye gerek yok. Yok Bluetooth 5.2'ymiş, yok Wi-Fi 6'ymış. O tarz şeylerden çok bahsetmiyorum sevgili dostlar. Ancak şundan bahsedeyim. Telefonun arkasındaki şu ekranı özelleştirebiliyorsunuz. Mesela burada arka ekranın açıp açılmayacağını, bildirim içeriklerini göster, çift dokunarak açma vesaire var. Ana ekran, arka ekran teması şu şekilde zaten sizi gösteriyor. Sevgili dostlar, yazının pardon saat mi çıksın, yan mı olsun, onun dışında renkler otomatik değişsin mi, pil ve bildirimler gözüksün mü, onun dışında isterseniz buraya istediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz, yan yatırabiliyorsunuz, düz bir şekilde yazabiliyorsunuz. Yani fark etmiyor, metnin boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Yani burada yazı tipinin vesaire her şeyin ayarlamasını yapabiliyorsunuz ya da isterseniz sadece görüntü koyabiliyorsunuz. Burada istediğiniz galeriden istediğiniz bir görüntü de olabilir. Yani sadece bu görüntülerle kısıtlı değilsiniz. Galeriden istediğiniz görüntüyü seçebilirsiniz. Kaç saniye sonra kapatacağınızı ayarlıyorsunuz. Onun dışında da arka ekran böyle. Ben arka ekranın şeylerini kullanmıyorum. Yani atıyorum saati görmek için vesaire kullanmıyorum. Yani hiç kullanmadım. Onu söyleyeyim. Ama arka kameradan fotoğraf çekmek gerçekten çok güzel bir şey. Yani hem kalitesi çok iyi oluyor. Geniş açıyı kullanıyorum. Grup fotoğraflarına büyük bir grup olunca geniş açıyla arka kamerayla fotoğrafla selfie'ler çekebiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Hatta yani çok havalı oluyor. Onu da söyleyeyim yani. Gerçekten zaten kullanan bilir. O yüzden arka ekranın en büyük işe yaradığı yer, hatta bence tek işe yaradığı yer bana göre kamera kısmında. Onun dışında bence öylesine koyulmuş bir şey. Yani bence asıl kamera için koyulmuş ama hazır yapmışken bunları da koyalım denmiş. Xiaomi bence öyle koymuş. Bu arada arka ekran birebir Xiaomi Mi Band 5'in ekranı. Onu da bahsedeyim.
Şimdi sevgili dostlar, cihazın artı ve eksilerinden bahsedelim. Cihazın yani en çok gözüme batan artıları şunlar. Ekranı çok çok iyi her açıdan, hem kavisli olması, yani onun dışında ekran kasa oranı, onun dışında ne efendime söyleyeyim yani canlılık vesaire, akıcılık, her şeyi çok iyi. Onun dışında ses kalitesi ve ses yüksekliği ikisi de çok iyi sevgili dostlar. Malzeme kalitesi iyi ve elde güzel hissettiriyor ağırlık dışında. Bunun dışında kameraları, zaten kamerayı nasıl başta söylemem, şu an kendime kızıyorum. Kameraları da sevgili dostlar çok çok iyi. Yani tam bir multimedya telefonu. Kamera, ekran, onun dışında ses vesaire. Yani her anlamda amiral gemisi, hatta Ultra serisini hissettiriyor. Telefon eksilerinden bahsedelim. Eksileri şöyle. 1. Telefon çok ağır sevgili dostlar. Çok ağır derken yani kimisi buna sıkıntı yaşar, kimisi yaşamaz. Normal bir telefondan ağır. Ama benim ellerim küçük, şey bir insanım hatta ve birazcık çok ağır kaldırma. Ama ben alıştım buna. Bence siz de alışırsınız ama farklı bir telefon tutarken bunun da hafifliğini hissediyorsunuz bunu kullandıktan sonra. Onu söylemek istiyorum. Telefon ağır. Onun dışında oyun oynarken şurası sıkıntı yaratır ve telefon oyun oynarken ısınıyor. Yani şöyle söyleyeyim, telefonun performansına diyecek bir şey yok ama oyun oynayacaksanız bu telefonu almayın bence. Hem şuradan hem de çok ısınmasından dolayı. Yani Snapdragon 888'li hiçbir telefon almayın. Onu söylemek istiyorum. Hepsi çok, bunun soğutma sistemi çok iyi ama ona rağmen ısınıyor. Çok ısınıyor. Onu söylemek istiyorum. Bunun dışında telefon ön kamerası bence hiç iyi değil. Ondan bahsetmek istiyorum. Telefon ön kamerası kötü sevgili dostlar. Yani kendi sınıfına göre. Yani bunu orta düzey Samsung telefon gibi, Samsung A50 gibi bir ön kamerası var. Onu söylemek istiyorum. Çok iyi bir ön kamerası yok. Bu kadar. Videomuz böyle. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı, onun dışında altta sorularınız varsa cihazla ilgili tüm sorularınızı paylaşın. Soruları cevaplıyorum bir müddet boyunca. Genelde ilk haftalar cevaplıyorum. Ondan sonra soruları Telegram grubundan ya da bana özelden vesaire de sorabilirsiniz sevgili dostlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.